Kastamonu Yenice merkezdeyiz. İşte küçük bir Anadolu kasabası gibi bir yer. Bir dolaşayım bakayım meydanı. Şimdi buradan Horna Kanyonu'na gideceğiz birazdan. Bir kahvaltı yaptık burada. Fena değil işte ya. dört kişi dört yüz yetmiş lira tuttu. Kastamonu pideleriyle. Bizim şeye benziyor. Konya Seydişehir'in eski haline benziyor. Aha, köpek. Her an saldırabilir. Burada ne varmış? Sarımsakçılar var.
Bereketli bir. Bana böyle yapma.
Şurayı bir çekelim bakalım. Aynen ya. Konya Seydişehir'in eski hali. Biz zaten burada değil miydik ya? Burası öyle. Lan biz bu camiye gelmedik mi? Ya sabah biz buradaydık zaten. Ha, sabahki geldiğimiz yer burası. <laughs> Merkez cami. Doğru. Ulan gece geldik biz buraya. Doğru. Gece geldik. Karanlıkta hiçbir şey fark etmedim. Şimdi camiyi görünce aklıma geldi. Gece geldiğimiz yere geri gelmişiz. Şimdi Pınarbaşı börek pide salonu. Normal bir şey. Çay on beş. Bak başka ne? Şöyle bir dolaşalım bakalım. Burası merkez noktası. Ama böyle ufak yerler güzel oluyor ya. Seviyorum. Bana eski Konya Seydişehir'i hatırlatıyor. Ha, dün gece şunları avlıyordu bizi. Şuradan geri döneyim ya.
Ha, burada pek fazla bir şey yok. Buradan şimdi kanyona gideceğiz. beş dakikada Yenice'yi dolaştık. Gördüğüm kadarıyla bu kadarcık bir yer. Azıcık da oralara girelim. Vallahi direkt Konya'nın eski haline benziyor ya. Ya da orayı gördük diye böyle oluyor. Şuradan da böyle. Ulan nasıl farklı ilçe sandık ya. Gece geldiğimiz yermiş. Gecesiyle gündüzü farklı oluyor. Ekşi suyu satış noktası. O neymiş ya? Kastamonu. Burası. Neyse elma suyu varmış da. Pahalı geldi yetmiş lira ya. Tek bir şişe.
Koltukları bırakayım, olmadı koltuğun üstüne onları gelir yaparım.
Neyse biz gidelim. Bu kadar yeter. Burası Ergani'nin yirmi sene önceki haline de benziyor ya. Ufacık bir çarşı. Niye bu kadar Yenice? Şimdi kanyona doğru devam.